Herkese merhaba dostlarım. Bugün seri harici farklı bir içerikle karşınızdayım. Peki niye toplandık hemen anlatıyorum. Şimdi bir izleyicimiz oyuna başlamakla başlamamak arasında gidip geliyor ve bizden bir ricada bulundu. Ee, bu kararı vermesine de yardım etmemizi istiyor. Bugün Müjdat arkadaşım adına Silver Gem denemesi yapacağız ve ardından da upgrade'e geçeceğiz. Ee, drop durumuna göre de ya oyuna tekrar geri döndüreceğiz ya da e, ya dası yok, onu oyuna döndüreceğiz. <laughs> Droplar güzel olursa benim için güzel olacak ve altarda başlayacağım. Ama droplar kötü olursa bu oyuna hiç başlamayacağım ve benim için daha güzel olacak dedi. Şimdiden her şey gönlünce olsun güzel kardeşim diyorum ve hiç vakit kaybetmeden Silver Gem'leri toplamaya başlıyorum. Silver Gem'lerin ortalama fiyatı dört bin yüz seksenden başlıyor. dört üç yüz, dört dört yüze kadar çıkıyor sanırım. Aynen dört buçuğa kadar çıkıyor. Önce şunu bir alalım. Bu şuradaydı sanırsam. Aynen. Kaç tane var? yedi tane. Tüh, keşke biraz daha fazla olsaymış. Bunu bir alalım. Bu arkadaş da otuz beş tanesini dört iki yüz yetmişe koymuş. Bir P M attım. Bakalım inşallah cevap verir. Bir pazarlık yaparız. O şekilde alırız. Bayağı bir bekledim ama cevap vermedi. Alacağım bunu da, yapacak bir şey yok. sekiz tane daha Silver Gem aldım. Kalan parayla da yirmi beş tane Black Gem aldım. Totalde elli tane Silver Gem, yirmi beş tane Black Gem'imiz oldu. Valla Müjdat, her şey gönlünce olsun kardeşim tekrardan. Ben deli gibi heyecanlıyım. Şu an heyecandan geberiyorum. Ee, inşallah güzel şeyler alırız diyelim. O zaman başlıyoruz. Güzel, ilk busumuz geldi. İkinci bus. üç oldu. Hadi şuradan bir unique alalım ya. Evet, ne yazık ki üç tane bus aldık yirmi beş tane Black Gem'den. Sıra büyük başlarda. <laughs> Hadi bakalım. Güzel sonuçlanacak hissediyorum ve ilk server'la başlıyoruz. Bütün böyle iyi dileklerimi gönderiyorum buraya. Sony Splitter ilk unique'imizi aldık.
Güzel. Bir tane Eagle Eyes. Harika. Güzel oldu. Hadi bir tane de takı gönder be. At bir tane takı be. Gelir mi? Devam ediyorum. Atma bunu işte ya. Atma. Takı gönder bize ya. Vallahi Raptor'a doyduk bugün ya. Oradan Lego göz kırptı, gördünüz mü? Gelir mi bir Lego? Gemlerin yarısı bitti yalnız. Hakikaten strese girdim. Daha elle tutulur sadece bir Eagle var. İşimiz upgrade'e kalacak gibi geliyor. Güzel. Bir tane daha Eagle. Güzel. Güzel oldu. Bir tane daha gelirse harika olacak. Bir unique daha almamız lazım. Bir takı daha gelmesi lazım. Hadi be. Gelir mi be? Bir tane takı istiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum ya. Ya vallahi Raptor'a doyduk ya. Takı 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 takı. Son sekiz. Bir tane daha güzel bir şey gelmesi lazım. Ya. Ya bir tane takı atacaksın alt tarafı ya. Ve sonuncusu. Kötü oldu. Hakikaten. Ya aslında gene kötü durumda değiliz gibi ya. Şu işe yararları şuraya bir alalım bakalım. Bugün Raptor'a doyduk. Ya da şu shell'leri de bir kırdırayım ben. Ondan sonra bir hesap yapalım.
Bari bir tane deko verseydin be insafsız. Şunları bir satayım. Bir tane unutmuşuz, geri döndüm. Buradan bir deko alır mıyız? Aha! <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Güzel oldu. Güzel oldu. Harika oldu. Bizi kurtaracak olan şey bu olabilir mi acaba? Göreceğiz. Ver buradan bir Avedon ver bize ya. Avedon pahalı değil mi? Gelir misin? Gelmedi. İşimiz upgrade'e kaldı dostlar. Şunu da kırdıracağım. Yani üç tane E E, iki tane Eagle var. iki tane Shard var. Iron Bow üç tane var. beş tane Raptor var. Raptor'a doyduk bugün. üç tane M S, iki tane Stone Splitter, iki tane de Elixir var. Yani kötü değiliz. Aslında şuradan bir zararın büyük bölümünü çıkardık. Raptorlar var. Bir upgrade yapmamız şart olacak ama. Şunu da bir kırdıralım. Peki bu bize yetecek mi? Tabii ki de yetmeyecek. Hepa Raptor deneyeceğiz. Şansımızı burada deneyeceğiz ve buradan Hepa Raptor alacağız diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Aa, bir tane eksik almışız. Bir saniye. Hadi burada yüzümüzü güldür bari ya. Evet, hazır mıyız? Alıyor muyuz buradan bir hepa? Hadi bakalım. Ya bismillah. İşte bu. <laughs> Güzel, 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 güzel. Artı kaç geldi? Artı dört. Güzel oldu, güzel oldu. Devam. <laughs> Ya çok sevindim şu anda ya. Çok sevindim şu anda ya. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. üçte üç olur mu? Olması lazım. üçte üç olması lazım. Gözümü kapatıyorum, bakmayacağım bu sefer. üç, iki, bir. Geçti mi? Bak ya, yanmış. Neyse, güzel. Güzel oldu. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Upgrade şekilleniyor ha biraz.
Peki bu bize yetecek mi? Tabii ki de yetmeyecek. Sıra upgrade'e geldi. Şöyle yapacağız. Bu şu ezikleri artı üçe kadar ezik busla basacağım. En ucuzu buymuş. Şunları da artı ikiye kadar basarım muhtemelen. üçten sonra da busa geçerim. Normal bus bulalım. Şöyle en ucuzundan. Şöyle bir kırk tane bus, iki tane de bes aldım. Önce şu Eagle'ları bir artı üçe bir atayım. Onlar bir çıksın aradan. Hatta şunu da bir artı üçe atayım. Tamam. Şimdi bunları ezik busla basacağız. Güzel. Şimdi bir yolak atayım. Ondan sonra tekrardan geleceğim. İşte dananın kuyruğunun kopacağı yere geldik. Şöyle bir anvil'i alıyorum ve gidiyorum. Gene uğurlu yerime geçeceğim. Yavaştan şu raptorları bir üç yapalım. Şu anda çok heyecanlıyım ve bir o kadar da gerginim aslında. Ee, bayağı bir gerildim. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Hangisinden başlasak? Ee, M D, M S'den başlıyorum ya. Yani umarım sonuçları güzel olur. Şu E'den ya da H E P A'dan bir tanesi geçerse artı altıya ya da artı yediye çok güzel olacak bizim için. Güzel oldu. Artı dörde çok fire vermedik. Gayet güzel gidiyoruz. Hatta harika gidiyoruz diyebilirim. Bak şimdi Raptor'lara geçeceğiz. Yanacak, sinir olacağım. O yüzden şunu atacağım önce. Bu yansın, ondan sonra Raptor atacağım. Ee, iyi, iyi, güzel. <laughs> Güzel oldu. Güzel. Vallahi çok iyi artı altı çıkardık. Hakikaten çok güzel oldu. beş tane çıktı.
Güzel. Bu da artı beş oldu. Ya çok gerginim. Aşırı gerginim şu anda. Yani öyle böyle değil. Yani şunu kendime basıyor olsam hani emin ol direkt çatır çatır basacağım ama normal Raptor'lardan devam ediyorum. Artık biri yanarsa şu Hepa'yı atacağım. Yapacak bir şey yok. At. Aha artı yedi oldu. Aa <laughs> ya. <laughs> Güzel. Güzel. Bir tane ilk artı yedimiz çıktı. Güzel. Şimdi buz yetmeyecek. Neyse buz inşallah sıkıntılı bir noktada kalmayız. Şöyle yapalım. Artık E E'lerin birini basıyorum çünkü ya da şunu mu bassam? Raptor'u basayım ya. Aynen. Raptor'u basayım. Gel abi ver artı altıyı bize. Ver bize artı altıyı. Ver. Ver. Yandı. Artık E E'yi atacağım. Geçmek, geçmelisin. Geçmek zorundasın. Harika. Hiç soğutmadan diğerini de atayım. Bak geçti. Bu da geçti. Bu da geçti. Çok güzel. Çok güzel. Yalnız busumuz bitiyor. Bir buz takviyesi yapmam lazım. on tane bus aldım ama ben bir her ihtimale karşı bir derelok atayım. Şu hakkın bitmesinden nefret ediyorum çünkü. Evet, Anvil'i aldık. Gidiyoruz. İşte işin bu kısmı biraz daha heyecanlı, biraz daha sıkıntılı geçecek bizim için. Yani neyimiz var? bir, iki, üç, dört tane artı altımız var. Bir tane artı yedi bastık. dört tane de artı dördümüz var. Yani şu itemler önemli benim için. Gerçi bu da güzel para ediyormuş. Ben bunu çok etmiyor diye biliyordum ama ediyormuş. Güzel. Güzel oldu. Zarar etmememiz gerekiyor. Evet. Ah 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 Müjdat ah. Şu an var ya girdiğim stresin <laughs> haddi hesabı yok. Evet, nereden devam edeceğiz? Tüh, bu hiç iyi olmadı. Senin geçmen lazım. Güzel. Güzel, artı beş oldu. Devam. İşte bu kötü oldu. Bu sefer Hepa'yı atacağım.
Ver bunu da artı beş. Yapma bunu işte ya. Hadi artı beş yapacağız bunu. E şükür yani ya. Hayda, bu da gitti. Oy oy. Bunun gelmesi lazım artık. Hadi. Ama hiç iyi olmadı ya bu. Hakikaten kötü oldu. Aslında çok güzel başlamıştık fakat kötü bitiriyoruz. İşimiz sadece artı altı E E'ye kaldı. Ee, umarım alırız. Bir town atıyorum. Pazar açacağım. İnşallah güzel bir sonuç almışızdır. Yani gerçekten hayal kırıklığı. Hakikaten bu kadarını beklemiyordum ben ama yapacak bir şey yok. Anvil şans işi. Eh, ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Şimdi kendisiyle iletişime geçeceğim. Muhtemelen artı yedi M S'yi de bas diyecektir ama bir onayını alalım, ona göre iş yapalım. Evet, tahmin ettiğim gibi konuştum Müjdat'la ve artı sekize basmamı söyledi. Şimdi onu deneyeceğiz. Yani bu itemin sekiz olması demek bütün zararı kurtarmamız, hatta kâra geçmemiz anlamına geliyor. Ee, inşallah güzel sonuçlar alacağız. Bilmiyorum ne olacağını ama olursa güzel olacak. Hadi geç be, valla geç ya, geç de gecemizi şenlendir. üçten geriye doğru sayıyorum. üç, iki, bir.
Bir şey diyeyim mi? Kesin yandı. Yani illaki bir P M gelirdi, bir şey olurdu. Bakalım. Evet, ne yazık ki yanmış. Yapacak bir şey yok. Yani amil şans işi. Ne diyelim? Sağlık olsun diyelim. Yarın bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.